Efendim şu an Sivas Fasıl Heyeti Aşıklar, Şairler ve Halk Oyunları Derneği Başkanı Ahmet Ayık'la birlikteyiz. Ahmet Ayık Bey, bu derneğe ne zaman kuruldunuz, faaliyetleriniz nelerdir? Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum başkanım. Evet, ben 1957 Sivas Merkez doğumluyum. 1965'ten beri de bu kültüre kendine adamış, emek vermiş bir kardeşinizim. Şu anda tabii derneğimizde Sivas Fasıl Heyeti Aşıklar ve Halk Oyunları Derneği Kültür Otağı'nda, yeni yerimizde. 2001 yılında başladı bu derneğimizin kuruluş yılı. Burada tabii ki en büyük öncelikle de Muhsin Kaya Sivaslılar Vakıf Başkanımız, İstanbul Başkanımızın da teşvikleriyle bu işler. Ve Salih kardeşimizin de çok emekleri var bu konuda.
Salih Şahin.
Salih Şahin Bey'in buradan ona da teşekkürler ediyorum. Bu derneği 19 kişiyle kurduk. Aşıklar, halk oyunları, sıra gezmesi ekibi, şairler, ozanlar, köy seyirlik orta oyunları, Türk halk müziği sanatçıları, efendim semazenle diğer müzik dallarında da burada faaliyet göstermekteyiz. Sivas'ımızı işte logomuz bu. Burada başladık. Efendime söyleyeyim, bizim öncülerimizden, işte kültür aşıklarından, kültür adamlarından Şefi Selim'imiz, Zararlı Halil, Aşık Talibi Coşkun, Aşık Veysel, Aşık Rusatı ve Pir Sultan Abdalların izinden Sivas'ımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Ve burada ben sizlere kısaca derneğimizi tanıtıyorum. Dernek yerimiz, ülkemizin kültürel değerleri bunlar. Burası kütüphanemiz. Evet, buradaki verilen teşekkür belgeleri, ödüllerimiz. Burada yine Sivas'ın kendine has sözleri. İşte saz başlayınca söz sükût olur. Sivaslı olmakla övünme, öyle ol ki Sivas seninle övünsün. Ve bize ham Sivaslı değil, tam Sivaslı gerek sözleri bize göre çok önemli. Tabii katkı sağlayan kurumlarımızın burada resimleri var, yazıları var. Sivas Spor'umuz da Kültür Bakanlığı, Sivas Spor, şampiyon Sivas Spor'un olduğu dönemler. Yine derneğimizin kurucu üyeleriyle birlikte üyelerimiz var burada. Aşıklar, ozanlar, sıra gezmesi ekibi, kız halk oyunları, erkek halk oyunları, efendim şairler, ozanlar. Burada bizzat yönetim kurulu üyelerimiz var. Efendim bu da benim Türkiye birincisi olan, iki sefer Türkiye birincisi olan halk oyunları ekibimiz. Benim çalıştırdığım daha önce. Şimdi 12 yıldır daha ben tabii bıraktım, bakmıyorum. Bu Aşık Veysel'imiz, işte buradaki aldığımız plaketler, 1931'deki Sivas Halk Şairleri Bayramı'nın yapıldığı 5 Kasım'da Aşık Veysel'in kendisi şurada. Şu baştaki de Aşık Veysel, Talibi Coşkun'da eski aşıklarımız, emek veren aşıklarımız. Bunların izinden Sivas'ımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Burası da Azerbaycan Kültür Dernekleriyle, devletiyle yapmış olduğumuz kardeşlik bağlantımız var, sözleşmemiz var. Onlarla birlikte onları davet ettik. Onlar bizi davet etti. Burada bu köşeyi onlara ayırdık. Onların hediyeleri bunlar da, verilen sazlar. İlk sazın işte şeyi kendisi, tar var, işte keman var, kabak keman. Efendim, şurada almış olduğumuz ödüller var. Yılların içerisinde tabii ki. Şurası da Sivas köşemiz. İşte Sivas'a has, Sivas'ın güzel el sanatlarını gösteren. Efendim, burada da sevgili Sivas hemşerimiz, kültüre hizmet veren Enver Meralli kardeşimiz. Şu anda kendisi Kültür ve Turizm Bakanlığı
Güzel Sanatlar Genel Müdür.
Sanatlar Genel Müdür Yardımcılığı yapıyor. Yine de Türkiye birincisi olan ekibimiz burada var. Efendime söyleyeyim, burası işte Sivas'ın meydan, eski meydan, eski Sivas'ın görüntüleri var burada. Köprüsü var. Şurada yine Muhsin Kaya Başkanımızın ve valimizin, Alim Barut valimiz, Aşık İsmet ile birlikte benim beraber olduğum Sivas'ımızın en yaşlı ekiplerinden. Burada Muhsin Bey'in ilk İstanbul'daki Florya tesislerinde beraber gidip gece yaptığımız gecedeki sonunda çekilen resimler. Burası da bizim acizane makamımız diyelim işte, başkanlık makamı. Bunlar da yine almış olduğumuz belgeler, işte dernek köşemiz, efendime söyleyeyim. Burada engellilere yaptığımız program var. Efendim şöyle. Şurada yine Sivas'ın tanıtım Divriği Ulu Camimiz var. Gel. İşte Ulu Camimiz var burada. Yine 4 Eylül'de Sivas Kongresi'ni kuran büyüklerimiz, atalar. Şurada büyük, bizim büyüklerimiz, büyük ata, kahraman ekibi. 1942 yılının. Şurada 16.
Muhsin Bey'in fotoğrafı var burada.
Muhsin Bey rahmetli.
Yazıcıoğlu.
O da bizim yanımıza gelirdi zaman zaman, halayla çektirirdik. Çekerdi de kendisi de oynuyordu da. Yine Zararlı Halil Gecesi yaptığımız 12. 15. Aşıklar Bayramı ve 16.sını yaptık. Bu sene de nasip olursa 17.sini yapacağız. Efendim, bu da Kosova'ya gittiğimizde Kosova Devleti'nin haritası bu. Burada bütün altın madeni ve gümüş madenleri olmak üzere bu haritanın içerisine madenlerini koymuşlar. Bunlar da işte valiliğimizin verdiği ödüller, işte eski plaklarımız, rahmetli olan ahdi vefamız, aramızdan ayrılan ozanlarımız, aşıklarımız, şairlerimiz ve bu kültüre hizmet eden insanların resimleri var burada, ölüm ve doğum tarihleri. Yukarıda yine ozanlarımız, aşıklarımız var. Almış olduğumuz plaketler var. Efendim, Pir Sultan Abdal ve Muhlis Akarsu'nun resmi bu da.
Efendim şurası da Ulu Çınar'ımız Nuri Özkan abimiz, bizim çok değerlimizdi. Aynı zamanda Tevfik Keneş kardeşimiz rahmetli oldular. Mekanları cennet olsun. Bu da benim için çok önemli olan işte 1957 doğum tarihi. 1965'te Kayseri il sınırında Halk Oyunları ekibiyle bayrak götürme getirme şeyinde programında rahmetli benim ustam İbrahim Ayık 1934 doğumluydu. Şurası da benim ayaklarımın terlikler. Bak ters giymişsin terliklerde, görüyorsunuz değil mi? Benden başka hayatta kalan kalmadı şu anda. Bir tek ben hayattayım. O gördüğünüz burada çalan benim efendime söyleyeyim. Tabii bu kültüre diyordum ama 60 yıllık deyince işte açığa çıkıyor ne yaptığımız. Burada da sıra gezmesi ekibimiz bu da. Sıra gezmesi ekibimiz. Sanatçılarımız, işte devamlı program yaptığımız arkadaşlar. Efendim yine burada ozanlarımızın resimleri de var, usta aşıklarımızın. Tekrardan yine şurada eski belediye başkanımız, valimiz, efendim kültür başkanlarımız, okul müdürlerimiz ve görevli arkadaşlarımız, aşıklar, ozanlar var. Ali Kolat valimiz orada, Ahmet Kemal Seyhan, Doğan Ürgüp başkanımız orada. Efendim İl Beyler Dernek Başkanımız Turan Bey. Yani burada İbrahim Yasak Bey var orada. Ben varım acizane işte. Burada yine Doğan Bey, efendim Burhanettin Kuru AK Parti İl Başkanımız, ben ve Ali Kolat Valimiz, Ahmet Kemal Seyhan, İl Kültür Müdürü Kadir Bey var. Diğer başkanlarımız var orada yine. Efendim Turan Bey var. Burada bizim Muzaffer Sarı Sözen Türk Halk Müziği toplumumuz. O da bizim bir ayrı bir grubumuz. Bu şekilde burada bu faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Mekanımız da burası. Geniş anlamda şöyle bir al. Geniş alanı.
Ahmet Bey, çok güzel etkinlikler yapmışsınız. Burası da tam bir Sivas Kültür Arşivi diyebiliriz. Hakikaten insan etkilenmemek elde değil. Tebrik ediyorum sizi. Bu 20 seneliğin bir ürünü değil mi?
23 senelik, evet.
23 senelik.
Ama benim hizmetim 60 yıl. Fakat benim bu dernekçilik hayatımda 23 yıl oldu. İnşallah bu sene 23. yılımızda çok güzel bir şekilde kutlamaya düşünüyoruz protokolü.
Bundan sonraki projeleriniz nedir? Orta vade, kısa vade, uzun vadede yapacağınız mesela.
Bundan sonra Şimdi en kısa vadede derneğimizin kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. İl protokolümüzde çağıracağız inşallah gelirlerse.
He.
Ve ileriye yönelik Avrupa düzeyinde hatta sözleşme de yaptık. Gidecektik ama bazı nedenlerden gidemedik. Almanya, Hollanda, Belçika'da Sivas kültürünü tanıtmak amacıyla. Daha önce gittiğimiz yerler var. Bakü'ye gittik, Azerbaycan'a, Bosna Hersek, efendim Danimarka, ve buralara da gittiğimiz yere Kosova. Fakat Sivas'ı diğer Türkiye'nin bütün illerine zaten gidiyoruz zaman zaman.
Sivas kültür yönünden, folklor yönünden çok zengin.
Evet.
Zannediyorum en fazla halay
Sivas'ın.
Sivas'ın değil mi?
115-120'ye yakın halayımız var.
Yani epey de birincilik alıyor değil mi?
Çok, her sene, her yılda birinciliğimiz var. Sayısını ben unuttum yani. Halk oyunlarında birinciliklerimiz.
Bir de ta Selçuklu'dan gelen bizim halaylarımız var. Onları da açıklar mısınız?
Onlar da şimdi şöyle, bizim büyükler 1931'den bu yana 1942 yılında kahraman ekibi vardı. Tabii bizim atalarımız, büyüklerimiz.
He.
Bu arada tabii ki biz de onlardan gelen bu yönlendirmeyle onların bayrağını taşımaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Ve ki onu da becerdiğimize inanıyorum. Sağ olsunlar, il protokolümüzden sayın valilerimiz, belediye başkanlarımız ve sizin gibi vakıf başkanlarımız, Muhsin Bey'in özellikle hiçbir zaman yaptığı hizmetler unutulamaz. Bence çok önemli. Benim yanımda önemli yani. Onun için Sivas'a kültürüne hizmet edenlere biz de hani derler ya, ne kadar destek olunursa o kadar da bizim de hizmetimiz daha iyi olur. İnşallah bakanlığımızın da destekleri oluyor sağ olsunlar. Daha fazlası olması lazım ki Sivas kültür yönünden Türkiye'nin beyni, başkenti. Bu başkente yakışır şekilde biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Destek bekliyoruz yani.
Yani türküler bakımından da TRT repertuarında en fazla türküsü olan il Sivas.
Muzaffer Sarısözen rahmetlik tabii ki onun büyük katkıları var. O unutulacak bir şey değil. Biz buradan işte bütün vakıflara, bürokratlara, siyasilere buradan sesleniyorum ben özellikle. Buraya sahip çıksınlar. Ha biz faniyiz, gelip geçeceğiz ama bu kültür devam etsin.
Yaşaması lazım değil mi?
Yaşaması lazım.
He.
O da Tütmesi lazım bence, evet.
Bu ocağın tütmesi lazım.
Bu ocağı tüttürelim hep beraber diyorum. Herkese saygı selam sunuyorum buradan. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ediyorum.